Herkese merhaba, ben Nehir.
Herkese merhaba, ben Şükriye. Bugün size Nehir'in, nedir bu?
Sen söyle.
Hayır, sen söyle.
Hayır sen.
Peki. Etkinlik kitabı yani Montessori kitabını tanıtacağız ve bugün buna bir tane sayfa ekleme yapacağız. Sudoku oyunu ekleyeceğiz. Nehir'e sürpriz olacak. Bilmiyor yani şu an. Bu Montessori kitabı ben klasör şeklinde yaptım. Neden? Bu kitabı Nehir 1 yaşındayken hazırlamıştım ben. Ve o zaman çok çabuk dikkati dağılıyordu. Ve sayfa sayfa, yaprak yaprak hazırladım bütün hepsini. İstediğim zaman bir yaprağı çıkarıp oyunu oynayıp tamamlayıp kolaylıkla kaldırabiliyoruz. Hatta böyle yapalım etkinliğimizi. Ne dersin?
Hayır.
Peki Nehir.
Efendim.
Say bakalım. Kaç tane beyaz var? Say.
1,
Peki kaç tane pembe var?
1, 2.
Bir de mavileri say.
Ama bunları
Peki tamam, hadi sırayla say bakalım. Ne renk ki o?
purple.
<laughs> Purple, tamam. Say it, purple.
1, 2, 3, 4, 5.
Bravo. O ne renk? O çok önemli. Bunları en baştan say, bir de rengini söyle bana. Bu ne renk?
Yellow.
Bayılıyorum. Bir daha der misin? <laughs> Tamam, say bakalım yellow'lara.
Yellow. 1, 2.
Sayfayı değiştirelim mi? Çok sayfamız var çünkü.
Oyun.
Devam ediyorum. Bu da bizim şekiller puzzle'ımız. Hadi başla bakalım. O nedir?
Cat.
Evet. O nedir?
I.
Evet. O nedir?
Evet.
Evet. Güzel, tamam. Güzel oldu. Başka al. Bravo. Bu sayfamız da bitti. Bunu kaldırdık. Sıradaki sayfamız filin balonları. Hadi bunları yapıştıralım bakalım. Hızlı bir şekilde yap ama, tamam mı? Daha çok sayfamız var. Renklerine göre yapıştır. Pink, blue. Bu sayfamız da bitti. Geldik elmalarımıza. Kaç tane kırmızı elma var? Sayarak topla bakalım.
1,
Evet.
Bravo. Bu sayfamız da bitti. Geldik yeni sayfamıza.
Anne önce bırakı yapalım.
Evet, çıkar bakalım. Diğerlerini de çıkar. Bu balıkların içine mıknatıs koyduk. Evet, koy bakalım.
Koydum.
Al oltanı.
Aldım.
Topla bakalım. Bravo. Bütün balıkları topladın. Bir de arkadaki çubukları oynayalım şimdi. Renklerine göre bunları koyar mısın?
Tabii.
Bravo. Gelsin yeni sayfamız. Senin en sevdiğin sayfalardan biri. Ne yapacaksın şimdi bu kıyafetleri?
Yıkayacağım.
Tamam, nerede yıkayacaksın?
Çamaşır makinesi.
Hadi aç bakalım çamaşır makinesini.
Açtım.
Hı. Koy bakalım içine. Bir de çorapları yıka. Elbise temiz galiba.
Elbise temiz değil, o da pis.
O da mı pis? Peki tamam. Hadi onları da koy o zaman. Ne kaldı?
Elbise.
Hadi koy bakalım.
Anne o da pislenmiş olmalı.
Olabilir. Haklısın.
Sonra koymasını bekleyeceğim.
Tamam. Hadi as. As onları. Nereye asacaksın? Tamam. Bakalım bunun arkasında ne çıkıyor? Tavşan. Tavşan kaç tane havuç istiyor?
Değil mi?
Topla bakalım havuçların hepsini. Bir tanesini almışsın, almışız bile. Diğer topraktan topla. Havuçlar nerede yetişiyormuş Nehir?
Toprak.
Evet. Toprak altında bile diyebiliriz.
Toprak.
Evet. Çektiğimiz zaman havuçlar geliyor değil mi toprağın altından?
Hı.
Evet. Topla bakalım hepsini.
Topladım.
Bir tane bu kaldı galiba. O saklanmış oraya.
Bravo, bu sayfamız da bitti. Geldik buradaki son sayfamıza. Bu su aygırı.
Saygı.
Evet, ne yapacaksın su aygırını?
Uyusun diye dişini fırçalayacağım.
Uyusun diye mi? Yani uyumadan önce mi demek istiyorsun? Tamam.
Tükürdü.
<laughs> Tükürdü mü? Tamam. Hadi gel koyalım. Arka sayfayı çevir bakalım ne var orada.
Hoppa.
Hop. Puzzle.
Ama bunlardan zorlanıyorum.
Yo, yapabilirsin bence. Hadi bakalım dene. Dur karıştırayım biraz. Çok şey oldu. Birazcık zorla. Şimdi eşleştirme oyunumuzu oynuyoruz. Hazır mısın?
Hadi.
Hadi başla bakalım.
Sen oyna.
Tamam, beraber oynayacağız. Başla. Çevir bakalım.
Budur.
Ne renk o?
Pink.
Diğeri nerede? Bulamadın. Ben de sıra. Turuncuyu bulmuştum. Sanki gördüm. Hadi şimdi sen de sıra olsun. Sırayla oynayalım. Evet. Evet. Şimdi ben de. Beyaz. Ah, pink değil. Kapattım. Tamam. Yanlış yaptım. Evet. Ben de sıra. Yanlış yaptım.
Bu da işte.
Tamam, aç diğerlerini de. Son kaldı, onları da sen aç. İşte bitti. Kitabımızı tamamladık. Çak.
Oyunumuz hazır.
Hazır. Şimdi hızlı bir şekilde anlatmam gerekirse 25'e 25 keçelerimi kestim. Ortalardan zikzak bir şekilde dikiş geçtim. 2 tane keçe parçasının şeklinin içine mıknatıs yapıştırdım. Ve sayfanın arkasına da mıknatıs yapıştırdım. Bu oyunumuzu kolaylaştıracak. Diğer sayfada da yine aynı 4 tane kare olacak şekilde zikzak dikişimi geçtim. Buraya tek taraflı cırt cırt bantlardan yapıştırdım ve rakamlarımı kestim, hazırladım.
Ve oyunumuz hazır.
Ve oyunumuz hazır. Şimdi Nehir'in yaşına göre, hatta biraz daha ileri seviye olabilir, okul öncesi için uygun olan oyunu oynayacağız. Hazır mısın?
Hazır.
Hadi gel oynayalım. Şimdi başlangıç olarak eksilterek oyunu oynatmanız daha iyi olur. Daha sonra üzerinde 3 tane şekil olacak şekilde başlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Bu şekilleri biraz düşünerek yerleştir bakalım. Burada ne eksik mesela? Bilmem, koy. Peki burada ne eksik? Bak şekillere. Bu var, bu var. Burada ne eksik? Bak ama yuvarlak var. Burada kare var. Burada hangi şekil eksik? Evet, doğru. Aferin sana. Bir tane kaldı. Üçgen var, yuvarlak var. Evet, işte böyle. Bunu biraz daha zorlaştırmak istiyorsanız üzerinde sadece 3 tane şekil kalacak şekilde bırakırsanız biraz zorlaşacak. Mesela Nehir deneyelim bakalım yapabilecek mi? Üçgen var, kare var. Burada ne eksik? Al, koy bakalım. Ben bunları ayırayım. Süpersin. Bu biraz zor oldu <laughs> gerçekten. Buraya ne koyacaksın? Bir biraz kolaylaştırayım hemen. Koy. Tamam, orası tamamlandı.
Koydum.
Diğer şekilleri de koy bakalım hemen. Nereye uygun oluyor?
Bu.
Buraya ne eksik?
Bu.
Olabilir. Koy. Hadi bunları ben karışmıyorum.
Koydum.
Sen koy. İstediğin yere koy. Oldu mu?
Oldu.
Ama üçgenle üçgen yan yana geldi. Burada yuvarlak var. Burada üçgen var. Buraya ne olması gerekir?
Bu.
<laughs> Evet, o olması <laughs> gerekir. Çok belirgin oldu. Yuvarlak, kare, üçgen. İşte bu kadar.
Bu biraz zor okul öncesi için. İlkokul çocuklarına uygun ancak. Bunlarda da yine eksilterek oyuna başlamasını sağlayabilirsiniz. Öğrendikçe biraz daha zorlaştırarak aktif bir şekilde zeka geliştirici bir oyun yapmış olduk. Nehir de bunları sıra sıra dizebilir. Ne yapıyorsun?
Çekiyorum.
Tamam. Tek kalan iki sayfayı birbirine kenarlardan dikiş yaparak bitireceğiz ve klasörümüzün içine koyup ekleyeceğiz, tamamlayacağız. Nehir sen de bunları ne yap biliyor musun? Buraya birleri yerleştir. Sen birleri tanıyorsun. Evet. Peki bence yeterli Nehir. Buraya kameraya el sallayalım ve diyelim ki videomuzu beğenmeyi unutmayın. Söyle bakalım.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kırmızı ama unutmayın.